sekiz kilogram bin iki yüz devir suyu boşaltmadığını, tahliye etmediğini ve e, diğer programlarda çalışmadığını söylemişti makinenin. Makineyi ben söktüm. Söktükten sonra baktığımda şu elimde görmüş olduğunuz su tahliye motorları şuralardan contaları patlatmış. Şuralarda bulunan mıknatıslar var. Bu mıknatıslar dönmediği için suyu tahliye edemiyordu motorlar. Bu motorlardan iki tane sıfır motor aldık. Makine montajını yaptım. Makineyi şu anda test etmek için çalıştıracağım. Testini yapacağım. Suyu boşaltıp boşaltmadığını göreceğiz hep birlikte. Şöyle su hortumunu da şuraya alalım. Evet, ben şu anda makineyi test programına alıyorum. Testini yapacağım. Evet, şu anda test programını aldım. Birinci tıkta makinemiz suyunu almaya başlayacak. Evet, görüldüğü üzere makinemiz suyu alıyor. İkinci testte diğer gözden suyumuzu alıyoruz. Üçüncü dokunuşta yumuşatıcı bölümünden suyu alıyoruz. Ve makinemizin tahliye şu anda gördüğünüz üzere makinemiz çalışmaya başladı. Normal döndürmesini yapıyor. Daha sonra tahliyesini, tahliyesini açıyoruz ve şu anda görüldüğü üzere makinemiz suyunu boşaltıyor. Evet, şu anda gördüğünüz üzere makinemiz suyunu boşaltıyor. Yani suyun boşaltıldığı burada görüldü. Makinemiz suyu boşalttı. Üçüncü testi yapıyoruz. Üçüncü testten sonra makinemiz tersine döndürüyor. Dördüncü testimizi bağlıyoruz. Sıkma programında son testimizi alıyoruz. Tekrardan su boşaltma testini aldık. Son testimizde suyu alıyor. Suyunu aldıktan sonra tekrardan basıyoruz. Su alma işlemi bitti. Evet. Görüldüğü üzere makinemizin testini bitirdik. Makinemizi boşaltıyor, kapatıyoruz. Ve son olarak da üst kapağını takıp makineyi teslim edeceğiz artık. Beni izlediğiniz için teşekkürler.